Nasıl yeneceğini söyleyeyim. Sayın sevgili müşterilerimiz, sizin paşa gönlünüzü nasıl istiyorsa kokoreç öyle yenir.
Şöyle gösterelim.
Katarak, aşkımızı, sevgimizi, tadımızı katarak bunu...
Hı hı. Evet. Kıymetli dostlar, Sakarya'dayım. Sakarya'dan bir şehir merkezinden bir on beş dakika uzaklaştık. Nereye geldim? Yaman Kokoreç'e. Çok iddialı bir kokoreci var ama bahçesine bayıldım. Şehrin dedim ya biraz dışında diye. Şöyle göstereyim etrafı. İçeri giriyoruz. O kokoreçlerin anlatacağız. Ardından tadına bakacağız. Başlıyoruz. Uçmaz, kervan geçmez bir yer gibi duruyor ama bura şenlenmiş, neşelenmiş. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ayhan Bey hoş geldiniz. Nasıl?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Süper. Siz nasılsınız? Çok süper gözüküyorsunuz.
Eyvallah. Çok siz de öyle.
Video ilk defa canlı canlı görüşüyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Videolarda gözüktüğümüzden maşallah çok iyisiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
<laughs>
Enerjiniz şahane. Ee, Cabir, Cabir dedi ki ben bir yere götüreceğim seni kokoreçleri.
Evet, evet her zaman.
Çok güzel. Ama git git bitmedi. Bir geldik şehrin dışında ama öyle bir alan yaratmışsınız ki çok keyifli.
Aynen. Aynen, aynen.
Nasıl, nereden aklınıza geldi burada açmak? Niye şehir merkezinde açmadınız?
Şimdi şöyle, biz bu kokoreç işini İstanbul'da franchise olarak başka bir marka adı altında zaten yapıyorduk. Ama bizim bir hayalimiz vardı. Hayalimiz bir kokoreç müşterisinin kitlesini değiştirebilmek. Birincisi biz bunu burada başardık. Ee, ikincisi kokoreç böyle sıkışık sıkışık insanların birbirine değdiği, birbirlerinin konuşmalarını duyduğu bir ortamda değil de geniş, ferah, rahat, özgürce hareket edebileceği bir yerde yapabilmekte. E burası da buraydı. Biz şehrin içinde, şimdi bahçeyi de inip bahçeyi de göstereceğim size.
Tabii ki.
Şehrin içinde biz bu ortamı yapamazdık.
Tabii.
Burada bizim müşterimizin, burası bir aile işletmesi, müşterilerimizin de yüzde doksanı aileler.
İtiraf edin, önce kendinize keyifli bir alan yaratmışsınız, sonra müşterilere.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Gerçekten burası çok keyifli.
Önce çünkü çünkü işin maddi ve manevi boyutunu, yani özellikle maddi boyutunu İstanbul'da zaten yakalamıştık. Biz burada maneviyatın peşindeyiz.
Evet.
Manevi olarak önce kendimizi tatmin ediyoruz.
Evet.
Kendimiz tatmin olduktan sonra buna o aşkımızı, sevgimizi katarak, katarak, aşkımızı, sevgimizi, tadımızı katarak bunları müşterilerimize ikram ediyoruz.
Evet, şöyle gösterelim. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve müşteri işin kalitesini, e, lezzetini yükseltmeye çalışıyoruz.
Menüde gördüm. İzmir usulü var, İstanbul usulü var, Sakarya usulü var. Bu Sakarya usulü ilk defa duyuyorum. Nedir Sakarya usulü?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi biz normal standart bir kokoreççi değiliz. Yani şöyle diyeyim, biz e, bir terzi gibi düşünün. Mesela siz kendinize bir elbise yapacaksınız, bir elbise dükkanına gidersiniz. Elbise dükkanında işte şu beden elbiseyi ver dersiniz. Biz öyle değiliz. Biz bir terziyiz. Sizin vücut ölçülerinize uygun özel bir elbise yapar gibi düşünün.
Ha. Ben ne istiyorsam onu yapıyorsunuz.
Biz şimdi kokoreçte de bize gelen müşterilerimizin biz bu kokoreçi kırk farklı şekle sokabiliriz.
Hı hı.
Lezzet olarak, tat olarak.
Hı hı.
Ufacık dokunuşlarla bu ürünün tadı değişebilecek bir ürün.
Biz müşterilerimiz nasıl istiyor ise, nasıl yemek istiyor ise, onun damak tadına uygun olarak, onun damak tadına her şeyden önce damak tadına saygı duyarak o şekilde bir kokoreç, yani damak tadına uygun lezzeti yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani mesela diyorlar ki kokoreç nasıl yenir? Nasıl yeneceğini söyleyeyim. Sayın sevgili müşterilerimiz, sizin paşa gönlünüzü nasıl istiyorsa kokoreç öyle yenir.
<laughs> Aynen öyle.
İsterseniz soğanlı yenir, isterseniz sade yenir, isterseniz kekiksiz yenir.
Ya kesinlikle. Gastronominin aslında olayı budur. Gastronomi kişiseldir. Hani derler ya, kebaba limon sıkılır mı? Balığa limon sıkılır mı? Paşa gönlünü istiyorsa sık. <laughs>
Aynen. Ben müşterilerimin tercihlerine saygı duyuyorum.
Evet. Hı hı.
Müşterilerimin tercihlerine saygı duyaraktan en çok gelen taleplerden üzerine biz de bir takım kokoreç şeylerinde bulunduk. Ee, nedir o?
Evet. Çeşitli, çeşitlerinde bulundunuz.
Tercihlerinde bulunduk. Mesela İzmir usulü normal bizim bildiğimiz vurduk iki üç satır.
Evet.
Kekikledik, baharatladık, ekmeğin arasına koyduk o şekilde. İstersek biz bunu alıyoruz, daha da daha da inceltiyoruz.
Evet.
İşte bunun içine isteyene domates koyuyoruz, isteyene közlenmiş biber koyuyoruz. Hayır, bizim en çok satılan ürünümüz közlenmiş biberli olan İstanbul usulü dediğimiz kokoreç. O ayrı bir aroma katıyor, ayrı bir esans katıyor.
Evet.
Onun da tadı güzel. Ee, bunu İstanbul usulü diyoruz. İzmir usulü zaten klasik standart biliyorsunuz.
Evet.
Alıyorsunuz böyle.
Aynen öyle. Küçük bir baharat.
Kekik vesaire.
Aynen.
Sonra oturursunuz.
Oh.
Ben tadına bakayım.
Afiyet olsun. <laughs> Eyvallah.
Bu şekilde yapıyoruz.
Sakarya usulü hangisi?
Sakarya usulü şöyle. Biz buraya ilk geldiğimizde müşterilerimiz bizden özellikle kokoreçin üzerine salatalık turşusu koymamızı istediler.
Aa, turşu.
Ve bu talep çok fazla.
Salatalık turşusu.
Evet, kokoreçin içine közlenmiş biber veya domates değil de içine salatalık turşusu istiyorlar.
Evet.
Çok eskiden, eskiden yıllar önce Sakarya'da kokoreç yapan bizim eski abilerimiz, eski kokoreççiler böyle yapıyormuş. Ama şu an onlar hani neredeler ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Ama eski müşterilerimiz bizi yönlendirerek salatalık turşusu koymamızı istediler. Biz de müşterilerimizin söylediği sisteme uyaraktan salatalık turşulu bir kokoreç yaptık. Adına da Sakarya usulü dedik. Bu kadar basit.
Evet, bu kadar basit. İçine soğan koyabiliyorsunuz. Hatta istersem sumaklı soğan koyabilirsiniz.
Sumak soğan koyuyoruz, kaşar peyniri koyuyoruz.
Aa, kokorece.
Tabii tabii tabii. Kaşarlı isteyen oluyor diyorum ya.
<laughs> Cheddarlı kokoreç.
Müşterinin paşa gönlü nasıl isterse.
Burgerini bile yapıyorsunuzdur siz o zaman.
Tabii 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 tabii. Aynen aynen aynen.
Oo, burası o zaman kokoreç e, hane diyebiliriz buraya. Bir sürü şeyi yapılabiliyorsa.
Ya kokoreç demeyeyim de bütün kokoreç müşterilerimizin bütün kokoreç fantezilerini gerçekleştirebileceği bir yer diyelim.
<laughs> Çok iyi. Şimdi klasik bir sorum olacak.
Öyle.
Her kokoreççiye sordum. İçinde hani köz, çöz, mumbar, uykuluk gibi şeyler var mı? Neler koyuyorsunuz? Nasıl sayıyorsunuz?
Şimdi şöyle, biz kokoreçin ham maddesi olarak e, yani kokoreçler standart olarak bize Balıkesir'den geliyor.
Evet.
Balıkesir itina göberden gelir.
Sarılmış kokoreç geliyor.
Sarılmış olarak sarılmış kokoreç bunlar donmuş vaziyette. Mesela Ee, şu görmüş olduğunuz kokoreç daha yeni atıldı.
Evet. Evet.
Bu şekilde soğuk zincirle donmuş bir vaziyette geliyor. Biz burada bunları pişir...
Demliyorsunuz.
önce pişiriyoruz.
Evet.
Kokoreçin olmazsa olmazı közde pişmesi.
Evet. O, o, evet, kesinlikle önemli.
Bizim için bu çok önemli. Yani şimdi bunu elektrikli pişirenler var, haşlayanlar var, plate'te yapanlar var.
Plate'te yapan var. Hı hı.
Ya bunlar olmaz. Öncelikle öncelikle mutlaka közde pişecek. Biz közde pişiriyoruz kokoreçlerimizi. Sonra dinlendirmeye alıyoruz.
Hı hı.
Dinlendirmeye aldıktan sonra diğer tarafta ise harmanlamasını yapıyoruz.
Evet.
İşte baharatıydı, domatesiydi vesaire.
Müşteri nasıl istiyorsa.
İşte o anki o durumda müşterimizin artık tercihine göre, ne istediğine göre bağlı olarak da ona göre yapıyoruz.
Güzel, şahane.
Bize yazılımları sormuştunuz.
Evet evet, şunlar ya her tarafta elektronik eşyalar var.
Yazılımlar şöyle. Evet, evet, elektronik şöyle.
Yani hı hı.
Şimdi dediğimiz gibi biz müşterimizin, müşterilerimize uygun, terzi diker gibi özel kokoreç yapıyoruz. Şimdi bizim alanımız yaklaşık olarak aynı anda iki yüz iki yüz elli kişi oturabiliyor. Ve hafta sonları da Allah'ıma şükür olsun Sakarya halkına ve çevre illerden gelen bütün müşterilerime çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Hepsinden Allah razı olsun. Bizi full dolduruyorlar.
Maşallah.
Bizi full dolduruyorlar. O durumda işte hangi masa, yani bir masa diyelim ki beş kişi geldi, beş kişi farklı kokoreç isteyebiliyor.
Doğru.
Şimdi bizim bunu aklımızda tutmamız veya garsonlarımızın aklında tutması mümkün değil.
Ve kalem kağıtla yazmak da çözmüyor.
Kalem kağıda yazamayız. Biz bunu tamamen yazılımlarla kontrol ediyoruz.
Ya çok şahane. Yani belki, belki de birçok özel restoranda bile yoktur bu sistem.
Yazılımlarla kontrol ediyoruz. Ya bunun haricinde çünkü kontrolünü sağlayamayız.
Evet.
Müşterimizin nasıl istediğini yap-, yapmayız. Dediğimiz gibi bizim iddiamız şu. Eğer siz ne istediğinizi biliyorsanız, bunu da bize düzgün bir şekilde tarif edebilirseniz, biz size istediğiniz kokoreçi vermeye, o damak tadını size sunmaya söz veriyoruz.
Hı hı. Eyvallah. O zaman ben sizden iki tane şey rica edeceğim. Bir, merak ettim turşunun nasıl olduğunu.
Tamam.
Sakarya usulü yapalım. Bir de İzmir usulü yapalım. Kokoreçin tam lezzetini alalım. Nasıl dersiniz?
Tamam, tamam. İkisini de hemen hazırlıyorum.
O zaman iki tane. Eyvallah.
Masaya gönderiyorum.
Eyvallah. Evet. Oraya geleyim. Asıl patron dedi ki gel bir bahçeyi göstereyim sana dedi. Burada yaklaşık şöyle bir sayarsam dört, yedi, on bir, yirmi beş, otuz tane böyle çardak var. Çardağın içinde de böyle oturabiliyorsunuz rahatlıkla. Çiçekler var her tarafta. Yerler şimdi sol tarafta bir mısır e, tarlası var. Bu şekilde bir bahçeleri var. Karşıdaki hayvanlar da mı sizin? Ha, eşekler var, inekler var. Yani üretim burada bol.
Ayranımızı kendimiz yapıyoruz.
Oh ne güzel.
Evet.
Kendi ineklerinden sağlıkları sütlerle ayranlar yapıyorlar. Eşekler taşıma için mi?
Onlar çocuklar seviyorlar onun için.
Ha.
Burası benim hobi bahçem oğlum.
Oh ne güzel çiçekler her taraf ekmişsiniz.
Evet. He, sabahtan gelirim bunlarla hem severim hem konuşurum.
Oh.
Bunlarla çok mutluyum.
Allah.
Sebze bahçem var.
Allah uzun ömürler versin size ve bu çiçekler büyüsün büyüsün sizin de büyüsün.
<laughs> Burada amin sağ ol oğlum.
Evet.
Çocuklarla beraber. Burası bir aile mekanı olduğu için he, he, devamlı ben buradayım işte.
Evet. Ne güzel.
Çok güzel vakit geçiriyorum çocuklarımla.
Kesinlikle. Bir sürü insanla da iletişim halinde oluyorsunuz. Sizin için de keyifli.
O kadar çok her yaştan dostum oldu şimdi.
Ah ne güzel. <laughs> Artık ben de Antalya'ya beklerim sizi kahve içmeye.
E inşallah, inşallah.
Kruvasanımız çok güzeldir bizim. Kahve kruvasana beklerim ben de.
İnşallah. Tabii ki. Geleceğiz, en kısa zamanda geleceğiz oğlum.
İnşallah çok isterim. Böyle bahçemiz böyle.
Yine ben de sizi beklerim.
Sakarya'dan bir on beş dakika uzaklaştık arabayla. Böyle bir yere geldik. Gerçekten saatlerce keyif yapabilirsiniz burada. Aynı zamanda o kokoreçlerin de tadına bakabilirsiniz. Şöyle alanı göstermiş olayım size. Efendim geldi kokoreçlerimiz. Bakın azıcık tadına baktım. Yağlılığı tam benim istediğim seviyede. Ortanın üstünde bir yağlılık var. Az önceki çiftliği gösterdim. O çiftlikten de sütler sağılıyor. Yoğurt haline dönüşüyor. Sonra ayrana dönüştürülüyor. Dedim ya, itiraf et. Kendine göre burayı yaptın. Yani evet müşteriler için yaptın ama kendine huzurlu bir alan yapmışsın diye.
Tabii ki önce kendimizi huzur bulacağız, kendimizi lezzeti bulacağız ki müşterilerimize bunları aksettirebilelim, yönlendirebilelim.
Şu malzemeyi göstereyim. Bana özel değilse bayağı malzeme var.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz de biz şöyle söyleyeyim, normalde kokoreç
Kaç gram bu mesela ortalama bir porsiyonda? Şunu, şuna bakın abi, bayağı malzeme var içerisinde.
şöyle, normalde kokoreç porsiyonlarına doksan ila yüz gram arasında malzeme koyarlar.
Piyasada. Hı hı.
Bizde piyasada bizde minimum iki yüz gramdır.
Hı hı.
Ee, sırf daha fazla malzeme koyabilmek için ekmeğin içine alıyoruz biz. Bu arada malzeme miktar, hani verdiğiniz para karşılığındaki verilen malzeme olarak da Sakarya'nın en ucuz kokoreççisiyiz.
Hı hı. Fiyatları sormadım. Fiyatlar ne?
Yarım ekmek iki yüz liradır Sakarya usulü.
Gayet iyi.
Ha şöyle içindeki yani
Bayağı malzeme. Yani hatta iki kişi gelip ikiye bölebilirsiniz. O kadar malzeme var. Hani bazen bir şeyler yeriz yeriz en son gideriz kokoreççiye. Midemize pek yer kalmaz ama yemekte isteriz. Gelirsiniz burada israf olmasın diye yarım söyleyip ikiye de bölebilirsiniz ya da çeyrek isteyebilirsiniz.
yani mesela şunu soran çok müşterilerimiz de oldu. Yani neden bunu yapıyorsun? Atıyorum iki yüz lira yerine yüz elli lira yap, yarısını koy. Ya da yüz yirmi T L yap, yarısını koy.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizi biz yapan müşterilerimizin tercihi bu.
Hmm.
Bizi biz yapan, bizi bu hale getiren, daha da işi büyütmemize sebep olan ittiren müşterilerimizin bizden istediği şu.
Evet.
Biz sana geldiğimizde kokoreçe doymak istiyoruz.
Çok haklısın.
Ekmek yemek istemiyoruz.
Çok haklısın. Bir, bir örnek vereceğim. New York'ta bir tane pastrami yapan bir yer var. Porsiyon miktarını söylüyorum. dört yüz elli gram.
Evet, gördüm.
Hakkı bu. <laughs> Yani dört yüz elli gram. Ya dışarıda yurt dışında et porsiyonları bayağı böyle iki yüz elli üç yüz gramlarda.
Evet, evet.
Bizde işte mesela kebap yüz yirmi gramdır. Döner yüz yirmi gramdır.
Evet.
Kokoreç dediği gibi doksan gramdır. Tavuk döner yüz elli gramdır. Böyle doymak için bir iki yüz elli gram gerekiyor yahu.
Ya şu an minimum, minimum iki yüz gram var üzerinde.
Çok güzel.
Minimum.
Şöyle kokoreci göstereyim. Şu an o kadar zevk alıyorum ki. Ağzım yüzüm yağ içinde ama çok keyifli. Özellikle İzmir istedim. Sebebi şu. Hem koklamak istedim. Kokusu gayet iyi. Rahatsız edici bir koku yok.
Öncelikle şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Kokoreç asla kötü kokmaz.
Hı hı.
Kokoreç iyi kokar. Karnınız tokken bile size kendini yedirtebilecek tek ürün kokoreçtir. Kokoreç neden kokar? Ya ham maddede bir problem olmuştur ya da ustanın, ustadan kaynaklıdır.
Hı hı.
Usta çok güzel pişirmiştir, yapmıştır ama onu muhafaza etmesini bilmiyordur.
Hmm.
Onu kontrol etmesini bilmiyordur ya da tezgahta bu hale gelir. Kokoreç dediğin şey piştiği zaman çok güzel kokar. Kokoreç bebek gibidir. Bir bebeğin nasıl bakıma ihtiyacı varsa onun gibi kokoreçe bakarsınız.
Kesinlikle.
Kokoreçe baktığınız zaman işte bizim gibi şehrin çok dışındaymış gibi gözüken yere müşterilerimizin, e, tercihleri, teveccühüyle burada biz iş yapıyoruz, para kazanıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve bu kadar keyifli bir alanda bu kadar çok müşteriye hizmet verebilmek aynı kalitede. Bu kadar elektronik aletler alıp buna yatırım yapmak başka bir güzellik.
Aynı kalitede. E, tabii ki.
Gerçekten çok başarılı bir mekan. Kokoreç için buraya gelinir mi Sakarya'da? Kesinlikle gelinir. Yani yolunuzu düşürülür. Otobandan çıksan sanırım on beş dakikada buradasın. Gelirsin, bir ara öğün yapabilirsin kendine şehirler arası seyahat ederken. Onun için bile gelinir. E, ferah bir yer. Otur, çay, çay da veriyorsunuz herhalde.
Tabii tabii çayımız da var.
Çay, çayınız var, ayranınız var, kokoreçiniz var. Burada vakit geçirip yolunuza devam edebilirsiniz.
Ayrıyetten kokoreç yemeyen müşterilerimiz için, yani ailede kokoreç sevenler olur ama yemeyen müşterilerimiz için yine köfte, sucuk, tavuk o tarz ızgara ürünlerimiz de var.
Hı hı. Eminim onların da iyi olduğuna, çünkü gerçekten buna çok hassasiyet gösterilmiş. Alan tertemiz. Büyük patron zaten olayın, olayın içinde. Büyük patron da e, konuya hakim. Ailecek çalışıyorlar. O anlamda da keyifli.
Dediğimiz gibi burası bir aile işletmesi.
Hı hı.
Müşterilerimizin de yüzde doksanı ailelerden oluşmaktadır. Biz buraya şimdikinden iki katı bile masa sığdırabilecekken her masa arası gördüğünüz gibi sekiz metredir.
Tabii. Sıkış sıkış olmasın diye. Ya buraya yani mesela genelde bu tip mekanlar kahvaltı mekanları olur. Oturulur üç dört saat e, sohbet edilir, konulur, konuşulur. Burada da gelip kokoreç yersin, çayını içersin. Birkaç saat vakit geçirebilirsin yani. Keyifli keyifli.
Şimdi şöyle bir şey. Dün yani on dört Temmuz sıfır yedi iki bin yirmi dörtte dün iki adet gelinimiz vardı.
Hı hı. Aa.
Tabii iki adet gelinimiz vardı.
<laughs>
iki adet doğum günü partisi vardı.
Aa, süper.
Yani bizim ortalama olarak adisyon açma, e, sürelerimiz minimum bir saat. Yani kokoreççide bir adisyonun açılıp kapanması minimum, yani şu anda bizde minimum bir saat, üç saate, dört saate, beş saate uzadığı bile oluyor.
Hı. Evet, on beş dakikadır. Ben de gelsem ben de otururum. Keyifli yani. Sol taraf e, mısır tarlası, çiftlik, keyifli. Zaten bizim şehirlere tıktılar. Şehrin dışına çıktığımızda çok keyif alıyoruz. Öyle bir yerdeyiz. Ben açıkçası burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yolunuzu da değiştirin. Otobandan çıkın, buraya gelin. Bunun tadına bakın. Burada da mola verin kendinize. Keyifli keyifli İstanbul trafiğine girmeden bir kaçış noktası.
Ee, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz ağırladığınız için bizi. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.